Sayın basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ülkemizin gündemi o kadar yoğun ki bir basın toplantısının sınırları içerisinde nelere temas edip nelere temas edemeyeceğimizi düşünürken hiç olmazsa içerisinden ana gündem başlıklarıyla alakalı olarak birkaç tanesini seçip bu vesileyle partimizin düşüncelerini aktarmak ve halkımıza da düşüncelerimizi iletmek için söz almış bulunuyorum. Öncelikle şununla başlayayım. Geçen hafta içerisinde partimize on beş milletvekilinin katılacağıyla alakalı olarak basında yer alan tartışmalar nihayete erdi. Biz Demokrat Partililer olarak vatan ve millet sevdası taşıyan, bu ülkenin özgürlüğüne, bağımsızlığına, halkın hukuk nizamı içerisinde, dirlik düzenlik içerisinde yaşamak isteyen ne kadar insan varsa kapılarımız arkasına kadar açıktır. Onları partimize davet ediyoruz. Değerli arkadaşlar, orman yangınları neredeyse bir kader haline geldi. Kaçınılmaz bir şekilde ülkenin her tarafında o kadar çok miktarda yangın çıkıyor ki bunların sayılarını tespit etmek ve buralarda meydana gelen hasarı tespit etmek bile bir problem haline geldi. Geçenki bayram münasebetiyle gittiğimde hasat mevsiminde gezdiğim bazı vilayetlerde günde altmış veya yetmiş tane anız yangını çıkıyordu. Mardin ve Diyarbakır'da çıkan da en büyüklerinden bir tanesiydi. Bitmek tükenmek bilmeyerek devam ediyor. Ancak şu anda en canlı ve aktif olarak İzmir'in Selçuk ilçesinde bir orman yangını devam ediyor. Onun dışında İzmir'de gene Torbalı'da bir tüp patlaması suretiyle meydana gelen kazada ciddi miktarda yaralı ve ölü meydana geldi. Burada ölen insan vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılara şifa diliyorum. Ve orman yangınlarının önlenebilmesi için gayret gösteren bütün görevlilere de yürekten teşekkür ediyorum. Ancak bazı tekliflerimi de kamuoyunun önünde söylemekten geri durmak istemiyorum. Orman yangınlarının çıkışı esnasında meydana gelen en büyük tartışmalardan bir tanesi orman alanı dışına çıkarılan arazileri oluşturuyor. Onun için iki bin on sekiz yılında altı bin sekiz yüz otuz iki sayılı Orman Kanunu'na eklenen on altıncı maddenin yürürlükten kaldırılarak orman vasfı yitirmiştir hükmünün ve buraların sonuçta konuta açılacağına dair yargıların ortadan kaldırılması en büyük temennilerimden bir tanesidir. Bir diğeri de Orman ve Tarım Bakanlıklarının birleştirilmesi suretiyle birbirinden farklı alanlarda ve farklı eylemlerde çalışan bu iki bakanlığın hareket kabiliyeti kısıtlanmış durumdadır. Orman Bakanlığı Tarım Bakanlığı'ndan ayrılırsa, ayrıca yerelde anında yangınlara müdahale edecek ekipler oluşturulabilirse yangınların ülkemizin satında meydana getirdiği felaket biraz daha azalacaktır diye düşünüyorum. Değerli arkadaşlar, fikirde, idealde, söylemde, yolda, yordamda, ekmekte, Türkiye'de her çeşit sıkıntı var ama şu sıkıntılara da değinmeden geçmek istemiyorum. Eğitim bir milletin en önemli müessesesidir. Hangi millet ki cehaletle mücadele etmeyi beceremiyorsa orada dirlik ve düzenlik olmaz. Cehaleti ve sefaleti yenmeden bir ülke modernleşemez. Bunun en temel aygıtlarından bir tanesi de Cumhuriyet kurulduğundan bu yana Milli Eğitim Bakanlığımızdır. Milli eğitimin temel ilkeleriyle ikide bir iktidara gelen veya görev başına getirilen bakanların kendi düşüncelerine göre oynamalarını doğru bulmuyorum ve özellikle şu andaki Milli Eğitim Bakanımız aracılığıyla son günlerde büyük tartışmalara sebep olan maarif müfredatı ve öğretmenlik mesleği kanunu üzerindeki düşüncemin temeli şudur ki, bu iki uygulama üzerinden iktidar Cumhuriyete meydan okumaktadır. Bu uygulamalar iktidarın Cumhuriyetle hesaplaşmasıdır. Biz Demokrat Partililer olarak Milli Eğitim Bakanı'nı uyarıyoruz. Sayın Bakan, makamınızı ideolojik hesaplaşmaların aracı olarak kullanmaktan vazgeçiniz. Gençliğimizi ve ülkemizin teminatı olan gençlerimizi geleceğin ilim ve irfanıyla, milli mefkurelerle donatarak hür ve özgür düşünebilen bir kitle yaratmak idealiniz olsun. Bu yaptığınız davranışlar anayasal bir suçtur. Bunu da millet önünde size ikaz olarak söylemek istiyorum. Değerli basın mensupları, Türkiye'nin gündemini son günlerde en fazla oluşturan, son günlerde değil her gün yaşanan hadiselerin başında emeklilerin ve memurların ve asgari ücretlinin maaşına zam yapılıp yapılmayacağı tartışması oluşturmuştur. Bunun yöntem ve usulüne geçmezden evvel şunu söylemek istiyorum ki, bir ülkede yolsuzluğu önlemeden yoksulluğu önleyemezsiniz. Temel kaide budur. Siyaset, kamu kaynakları üzerinden zengin olma veya geçinme aracı olmaktan mutlak surette çıkarılmalıdır. Yağma, talan, rüşvet, hukuksuzluk affedilecek bir suç değildir. Bu yağma ve talanın hesabı bir gün mutlak surette sorulur. Örnek olarak söyleyeyim.
Maden ruhsatları, sermaye piyasası kuruluna aracı kullanarak verilen hisse senedi çıkarma işleri, telekom, tarım kredi, gübretaş ve benzerleri üzerinde kamuoyuna yansıyan tartışmalar insanların yüreğini sızlatacak ve böyle bir şey de olabilir mi diyebilecek kadar büyük hadiselerdir. Bu tür olumsuzlukların ve bu tür uygunsuz hadiselerin altından kalkmak çok zor bir şeydir ve bunlar meydana geldikten sonra da hiçbir şey olmamış gibi insanların içerisinde gezmek de çok ayıplanacak bir kuraldır. Onun için bugün Türkiye'de devletin bütçesi, devletin imkan ve kabiliyeti ise, devletin hesap ve kitabı ise bugünkü bütçe devletin iki yakasını bir araya getiremediği için emeklilere, asgari ücretlilere ve memurlara verilecek zam konusu tartışmaların en büyüğünü oluşturmaktadır. Emeklilere verilecek maaş siyasetin tartışma mekanizması olmaktan çıkarılarak bu insanların çalışmakları süre içerisinde hak ettikleri ve kazandıkları para neyse sanki kendilerine ulufe veriliyormuş, bahşiş veriliyormuş gibi şöyle mi oldu böyle mi oldu tartışmaların dışarına çıkarıp bunlara yaşanabilir bir ücreti her daim alabilecekleri garantisi içerisinde hayatlarına devam etmeleri insan olmanın temel özelliklerinden birisidir. Bugünkü tartışmaları ülkenin içerisine düştüğü cehalet ve sefalet toplumunun zenginlik yaratamaması ve keyfi idarenin tokun açın halinden anlamaması halinde geniş kitlelerin üzerindeki hadise ve yük olarak görüyorum. Şimdi buna karşı söyleyeceğim rakamlar şunlardan ibarettir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşların yükümlülüklerini yerine getirmekte ortaya koydukları bütün gayrete, iyi niyete ve temenniye rağmen topladığı paralarla hesapsız kitapsız bir devlet idaresi ve irrasyonel bir yönetim, akıl dışı icraatlar yoluyla devlet borçlanmaktan kendisini kurtaramamaktadır. iki bin iki yılından bu yana devletin iç ve dış borçlarının faizi ana parayı aşmıştır ve iki bin yirmi üç yılında Türkiye'nin iç ve dış borçlarının toplamına ödenilen faiz iki nokta altı trilyon lirayı bulmuştur. Bugün iki bin yirmi dört yılı bütçesinde emeklilerin maaş ve ikramiyeleri için ödenilecek para iki nokta ödenek iki nokta dokuz trilyon liradır. Yani bugünkü parayı biz hiç zam yapmasak, bir şey etmesek geçen sene ödediğimiz faizlerle kapatabilecek durumdayız. Ayrıca bugün yapılan projeksiyonlara göre iki bin yirmi dört yılında devletimizin ödemek zorunda olduğu İç ve dış borçlarının faiz toplamı dört nokta yedi trilyon liradır. iki nokta dokuz trilyonların üzerine yüzde yirmi zam yapsanız, otuz zam yapsanız belki de iki bin yirmi dört yılında ödeyeceğiniz faizlerle emeklilerin iki yıllık maaşını ödeyebilme imkanına sahip iken paramız yok tartışmaları içerisinde yeniden vergi kanunları çıkarmaya gitmek, acziyetin ve hesap kitap bilmemenin, savurganlığın temel örneklerinden bir tanesidir. Bugün iktidar borcu borçla ödeyerek, paramız var ki ithalat yapıyoruz diye kendini savunarak yoluna devam eder. Eğitimden başlamak suretiyle yapısal tedbirleri ortaya koyarak Türkiye'yi yeniden bir üretim rotasına, vergi mükellefleriyle devlet arasındaki barışı sağlayarak vergi vermenin bir ödev olduğu bilinci içerisinde insanların koşa koşa vergilerini verdiklerinde ama kendilerinin de hesap sorabilme imkanlarının ortada olduğunu ve bu hesap sormanın en önemli makamının olduğu Büyük Millet Meclisi'ne vergi alanların topladıkları vergileri nereye harcadıklarına dair hesap vermeleri de mutlaka gerekmektedir. Bu şartlar dahilinde ben vergiyi alırım, istediğime dağıtırım, istediğim kadar borçlanırım. Bu işin hesabını vermem dediğinizde devletle milletin arasındaki barış bozulmuş olur. Onun sonucunda da işçiler ve memurlar açlığa ve sefilliğe ve bize ne kadar para verilecek diye her gün sabah rüyalarında görmeye devam ederler. Ayrıca şunu söylemek istiyorum ki bugün Maliye Bakanımız Sayın Mehmet Şimşek, gelişmekte olan ülkelerde en yüksek asgari ücret Türkiye'dedir. Onun için asgari ücrete zam yapılmasına gerek yoktur diye bir beyanda bulunmuş. Literatüre baktığımızda gelişmekte olan ülkeler hangileridir dersek, Endonezya, Filipinler, Tayland, Brezilya, Şili, Kolombiya, Bulgaristan ve Macaristan gibi ülkeler sayılmaktadır. Ülkede asgari ücretin miktarından ziyade satın alma gücü ve aldığıyla insanların karnını doyurup doyuramadığı hadisesi mutlaka göz önünde bulunarak Türkiye'de insanların barınma, eğitim, sağlık, yeme, içme, gıda gibi işlerinin ne şekilde halledileceğine dair çok ciddi ve önemli bir pro- projenin millet önüne getirilmesi kaçınılmazdır. Sözlerime son verirken şu konuya da değinmeden geçemeyeceğim. Hepimizin vicdanını sızlatan Sinan Ateş cinayetiyle alakalı duruşma bugün başlamış bulunmaktadır. Bu davada adaletin yerini bulması, suçluların mutlaka cezalandırılması ve ülkemizdeki insanların adalete olan inancının sarsılmadan Ankara'da ve Türkiye'de hakimler vardır diyebilmesini temin etmesi için görevlilerden ricam ve temennim budur. Hepinize çok teşekkür ediyorum.